Daralan, bunalan ve çatlayacak gibi olan genç kardeşlerime sesleniyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi müşrikler ne kadar bunaltmışlardı biliyorsunuz. Aç bıraktılar, çıplak bıraktılar çocuklarını. Kabe'nin etrafında namaz kılarken işkence ettiler. Onu gönderen Allah, onun bunaldığını, çatlayacak gibi olduğunu görüyordu. Gördü. Hicr suresinin doksan yedinci ve doksan sekizinci ayetinde ona ne yapması gerektiğini anlattı. Üniversite imtihanı diye bunalan, iş bulamadım diye bunalan, evlenemiyorum diye bunalan, ümmetimin yavruları, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle olmuştu. Amcasını kaybetti, yapayalnız kaldı. Biricik eşi Hatice'yi kaybetti, bunaldı. Rabbim diye yalvardı, yakardı. Taif'e gitti, dayılarından yardım istemeye kovuldu, taşlandı. Bir hurma ağacının, üzüm ağacının dibine oturdu.